Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Gazların konu anlatımlarını bitirdik sonunda. Sıra geldi sorularla konuyu pekiştirmeye. Konu içerisinde bazı noktaları tam olarak oturtamadıysanız soru çözümleriyle bu noktaları da hallettiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeyelim ve birinci teste başlayalım. Açık hava basıncı ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Atmosferde bulunan gazların ağırlığı ve hareketi ile oluşur diyor. Arkadaşlar bu doğru ama bazı öğrencilerimiz buna yanlış demiş olabilir. Yani sadece ağırlığından dolayı oluşuyor diye düşünebilir. Ancak sonuçta hava molekülleri de bir hareket halinde değil mi? Titreşim halinde değil mi? Evet. Yani ağırlığı ve hareketinden dolayı oluşur demekte bir sakınca yok. Ama kapalı kaptaki gazlar için gazların ağırlığından dolayı değil de moleküllerinin kinetik enerjilerinden dolayı oluşur demek çok daha doğrudur. Cisimlerin üzerindeki her noktaya dik olarak etki eder. Bunu da konu anlatımımızda bahsetmiştik. Yani eğer bizim şu şekilde bir cismimiz varsa açık hava basıncı buna bu noktada şu şekilde etki eder ama burada böyle etki eder. Burada böyle etki eder. Yani her zaman yüzeye diktir. Deniz yüzeyinden yukarılara çıkıldıkça eşit aralıklarda eşit miktarda azalır. Arkadaşlar bakın, yeryüzüne yakın bölgeler için bu bilgi doğrudur. Ama çok yükseklere çıktığınızda hava sıcaklığı çok değişir ve soğuk hava daha yoğun olduğu için soğuk havalarda yükseğe doğru gitmek daha fazla basınç azalmasına neden olur. Ama yeryüzüne yakın bölgeler için bu doğrudur. Dolayısıyla bu soruya ekstradan e, düzeltme yapıp yeryüzüne yakın bölgelerde diye bir ifade eklersek çok daha güzel olurdu. Bu düzeltmeyi ben yapacağım. Böyle olduğunu düşünün. Dolayısıyla her otuz metrede yaklaşık olarak arkadaşlar üç buçuk milibar azalır. Her otuz metre yukarı çıktıkça üç nokta beş milibar azalma meydana gelir. Sorumuzun cevabı da E şıkkı olmaktadır. Şimdi basınç birimleriyle de ilgili sizlerin bazı bilgiler bilmesini istiyorum. Fazla detaylı bilgiye gerek yok ama Pascal ne demek? Bar ne demek? Atmosfer basıncı ne demek? Tor ne demek? Yani bunlarla ilgili az da olsa bilgi sahibi olursanız iyi olur. Şimdi yetmiş altı santimetre civanın yaptığı basınca biz bir atmosfer diyoruz. Dolayısıyla o da yüz bir bin üç yüz yirmi beş Pascal'a karşılık geliyor. Konu anlatımını izleyenler bu değeri tam olarak hatırlayacaktır. İşte bir atmosfer demek yüz bir bin üç yüz yirmi beş Pascal demek. Ama bir bar demek yüz bin Pascal demek. Yani yaklaşık olarak bir atmosferdir bir bar ama tam olarak aynı şey değildir. Bir de burada tor var arkadaşlar. Tor da bir milimetre civanın yaptığı basınca da tor demişler. Hani yedi yüz altmış milimetre civa ya açık hava basıncı. Sonuçta yetmiş altı santimetre civa oluyorsa bir açık hava basıncı, yani bir atmosfer. Burada santimetreyi milimetreye çevirirseniz de ne olur? yedi yüz altmış milimetre civa. İşte buradaki bir milimetre civaya bir tor deniyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu kadar bir bilgi sahibi olsanız yeterli diye düşünüyorum. Şekildeki özdeş tüplerde civa yardımı ile gazlar sıkıştırılmıştır. Gaz basınçları sırasıyla P bir, P iki, P üç olduğuna göre basınçlar arasındaki ilişki nedir? Gençler, gaz basınçlarının yönlerini doğru bir şekilde yapabilirseniz soruları çok rahat bir şekilde çözersiniz. Şimdi birinci kapla başlayalım. Birinci kapta bir kere dışarıda açık hava basıncı diye bir basınç var. Yani soru size yazmasa bile siz bunu bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla şuradan aşağı doğru bir ok yaparak açık hava basıncını yazmanız gerekiyor. Açık hava basıncı her zaman yüzeye diktir ve her zaman cisme doğrudur. Yani basınç gaza doğru olmaz, cisme doğru olur. Dolayısıyla buraya doğru okunu yapacaksınız. Bu okların yönü çok önemli. Şimdi buradaki P bir gazı ise, yani buradaki gazın ise basıncı yine civaya dik olacak şekilde ve şu şekilde yukarı doğrudur. Her zaman cisme doğrudur dediğim gibi. Dolayısıyla buradaki iki H'lık sıvı da civa bir ağırlık yapıyor. Ağırlık da tabii ki aşağı doğrudur. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Aşağı doğru olanlar yukarı doğru olanlara eşittir diyeceğiz. Yani yukarı doğru olan sadece P bir'dir. Aşağı doğru olan P sıfır ve iki H'tır. Dolayısıyla yazıyorum P bir eşittir P sıfır artı iki H kadardır. İkinci sisteme geliyorum. Bak burası açık mı? Hayır. O zaman açık hava basıncını oraya yazamazsın. Ama burası açık. Açık hava basıncını şu şekilde cisme doğru ok yaparak P sıfır yazacaksın. Peki P iki gazını ne yapacaksın? Onu da şöyle cisme doğru yine, yani civaya doğru yapacaksın. Ve buradaki civanın ağırlığını da ağırlık her zaman aşağı doğru ilkesine, ilkesine göre aşağı yapacaksın. Aşağı doğru olan oklar P iki ve H. Yukarı doğru olan P sıfır. Yazıyorum. P sıfır eşittir P iki artı H olarak yazıyorum. Üçüncü sisteme geldiğimde yine burası açık olduğu için P sıfırı buraya yazıyorum. Buradan ağırlık, sıvının ağırlığı aşağı doğru ok yapıyorum. P üç gazının basıncı ise tabii ki cisme doğru olması gerektiği için ve dik olması gerektiği için şu şekildedir arkadaşlar. Buraya da P üç yazıyorsun. Yukarılar aşağılara eşittir mantığıyla P üç eşittir P sıfır artı iki H. Şimdi bakın burada P birin P sıfırdan H kadar fazla olduğunu, pardon burası iki H değil, son yazdığımız yerde H vardı. Dikkat dikkat dikkat, hata yapıyordum. Tamam. Şimdi P bir P sıfırdan iki H kadar fazla ama P üç P sıfırdan H kadar fazla. Hangisi daha fazla? P bir. Demek ki P bir en büyük. P sıfır P ikiden daha büyük. Yani P ikiyi burada yalnız bırakırsanız ne olur biliyor musun? Bak H'ı karşıya at. P sıfır eksi H.
Yani P iki P sıfırdan bile küçük. Dolayısıyla P iki burada en küçük olan. P üç de araya giriyor. bir, üç, iki olarak sorumuzun cevabı E şıkkı olarak. Büyük bir poşeti elimizde dal, e, daraltıp üfleyerek şişirmek çok fazla zamanımızı alır. Mesela kocaman bir çöp poşeti düşünün. Böyle balon gibi şişirmeye çalıştığınızı düşünün. Geberir gidersiniz ama onu şişiremezsiniz. Ben küçük balonu şişirirken bile canım çıkıyor. Poşetin ağzı açıkken biraz uzak mesafeden üflediğimizde poşet bir anda havayla dolar. Evet, Bernoulli ilkesidir. Yani arkadaşlar bir çöp poşetini şu şekilde şöyle kabaca şöyle çizmeye çalışayım. Şimdi siz şu bölgeden bir üfleme yaptığınız zaman poşetin bu kısmındaki açık hava basıncını azaltmış olursunuz. Dolayısıyla buradaki açık hava basıncı azalınca bu taraftaki açık hava basıncı da normaldir. Çünkü siz buraya üflemediniz. Buradaki açık hava basıncı yüksek olmuş oluyor. Buradaki açık hava basıncı düşük olmuş oluyor. Ve yüksekten düşüğe doğru bir anda itiyor ve bu poşet kendiliğinden böyle bir anda dolu veriyor. Bu olay Bernoulli ilkesidir. Akışkanlar yüksek basınçtan düşük basınca doğru gider. Bu doğru. Yani buradan bunu çıkarabiliyoruz. Burası yüksek, burası düşük olduğu için hareket ediyor. Akışkanların hızının arttığı yerde basınç düşer. Neydi? Biz buradaki havaya üfledik. Havaya üflediğimiz için basıncı düştü. Hani Bernoulli ilkesi bunu söylüyordu. Hızının arttığı yerde basıncı düşer diyordu. O yüzden basınç düştü. Basınç düştüğü için dışarıdan oraya doğru hava doldu. Dolayısıyla bu da doğru. Pascal prensibi, bununla bir alakası yok. Bu sıvıların basıncıyla ilgili. Neydi arkadaşlar Pascal prensibi? Sıvılar üzerine uygulanan basıncı iletir. Buna Pascal prensibi diyoruz. Bununla bir ilgisi yok. Düşey kesite verilen kapta su ve gaz dengededir. Buna göre K L M noktalarındaki basınçlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar aynı sıvının aynı derinliğinde basınçlar eşittir. Tamam, bunu biliyoruz. Ama biz buradan eğer şöyle bir hiza çekip buradaki basınçlar birbirine eşittir dersek geçmiş olsun. Neden? Çünkü burası sıvıya denk geliyor. Sorun yok. Burası sıvıya denk gelmiyor. Sorun var. Burası sıvıya denk geliyor ama sonuçta arada sıvıya denk gelmeyen bir yer olduğu için bunu kesinlikle yapamazsın. Yani bir kere K L'ye eşit falan olmaz. Peki ne yapacağız? M noktası gazın içerisinde bir nokta. L noktası da gazın içerisinde bir nokta olarak kabul edilebilir. Sonuçta L noktası hem sıvının son noktası hem de gazın içinde. Demek ki kapalı kaplarda da basınç birbirine eşit olduğuna göre L ve M noktalarının kesinlikle basınçları birbirine nedir? Eşittir. Kapalı kap. Peki M noktasının basıncını ben şuraya taşıyamaz mıyım? Yani şuradaki basınca da ben P M diyemez miyim? Diyebilirim. İşte şimdi aynı sıvının aynı derinliği ilkesini burada kullanabilirsin. Çünkü burası da sıvı, burası da sıvı. Yani P M'yi şuraya aktarabilirsin. Sıvılardan yararlanarak geçiş yaptım. Peki şuradaki basınç nedir? K'nın basıncına eşittir. Yani aslında açık hava basıncı orası. Yani şuraya P sıfır yazarsam K'nın basıncıyla demek ki P sıfır aynı. Çünkü K'nın üzerinde bir sıvı yok.
Demek ki şuradaki basınca ben K noktasının basıncı ya da P sıfır diyebilirim. İkisi de aynı şey. Peki P M mi büyüktür P K mı? Tabii ki P M. Çünkü P M'nin üzerinde hem P K var hem de H kadar da sıvı var. Yani ne yazmam gerekiyor? P M eşittir H çarpı D çarpı G kadar su var. Su olduğu için H D G yazmak daha doğru. Artı P K kadar da bir basınç var. Yani P M P K'dan daha büyük. O zaman P L de P K'dan daha büyük. Bunlar eşit zaten. Yani şuraya P K'yi yazarak soruyu bitiriyoruz. L M'ye eşittir. Onlar K'dan büyüktür. Cevabımız D şıkkı. Güzel bir soruyla devam edelim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan birbirlerine ince borularla bağlanmış A ve B kaplarından oluşan sisteme basınçlı su verilir verilmez su çıkışı gerçekleşiyor. Yani arkadaşlar burada buradan basınçlı suyu gönderdiğimiz anda buradan bir anda su fışkırıyormuş. Evet. Şimdi soruyu okuyabilmeniz için yana kaydırıyorum. Diyor ki buna göre sistemle ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir? Çok küçük bir kısmı okunmuyor ama orası sorunun anlamını etkilemiyor. Ben okuyacağım zaten. Şimdi diyor ki başlangıçta A kabında hava bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar zaten siz buraya suyu verdiğiniz anda buradaki su neden fışkırıyor? Bir kere onu anlayalım. Bakın arkadaşlar burada bir hava yani bir gaz olması gerekiyor ki neden gerekiyor? Siz buraya suyu verdiğiniz anda buradaki su seviyesi yükselecek. Buradaki su seviyesi yükseldiği anda buradaki hava darlanacak. Yani hacmi azalacak. Hacmi azaldığı için basıncı artacak. Buradaki havanın, havanın basıncının artması bir anda buraya doğru hücum etmesi, hücum etmesine neden olacak. Yani hava kaçacak yer arayacak. Dolayısıyla burası bir anda havayla dolar ve buranın üstünde bir basınç oluştuğu için o basınç buradaki suyu iter ve su yukarı doğru fışkırmak zorunda kalır. Yani olayın nedeni bu. Yani başlangıçta A kabında hava olmasaydı eğer A ve B hiçbirinde hava yok diyelim. O zaman sen buraya suyu doldurduğun gibi burası yükselirdi. Yükselirdi, yükselirdi. Sonra da buradan böyle yukarı doğru bu borudan sıvı geçmeye başlardı. Ama burada hava olduğu için suyun yükselmesi hemen havanın basıncını arttırdı. Hava hemen yukarı kaçtı. Yukarı tarafta bir basınç artışına neden olduğu için de o basınçta suyu bu borunun içerisine doğru iterek ne yaptı? Suyu fışkırttı. Başlangıçta B kabında hava bulunmamaktadır. Bak olabilir mi diyor. B kabında hiç hava olmayabilir mi? En başta. E en başta B kabında hava olmayabilir. Sonuçta zaten biz suyu koyduğumuzda buradaki hava yukarı doğru kaçacak ve yukarı tarafta basınç artışı yapıp suyu fışkırtacak. Yani B kabında bir hava olabilir, olmayabilir. Başlangıçta olmaması bu sorunun yorumunu değiştirmiyor. Sonuçta alt taraftan üst tarafa doğru hava gelecek ve o havada o suyu itecek. Yani B'de olmayabilir.
Su çıkışı gerçekleşmeden hemen önce B kabındaki B kabının tabanındaki toplam basınç açık hava basıncına eşittir. Arkadaşlar bakın, B kabının tabanındaki, dikkat ederseniz toplam basınç diyor. Toplam basınç demek hem sıvı hem de gaz basıncının toplamı demek. Şimdi B kabının tabanı şurası. Buradaki basıncı bana sorarsanız ben derim ki öncelikle buranın üzerinde bir kere şu kadarlık bir su var. Yani H kadarlık su var. Artı buranın üzerinde açık olduğu için bir de P sıfır var. Yani B noktasının basıncı eşittir H D G kadarlık su artı P sıfırdır. Yani yukarıdakilerin toplamı aşağıya eşittir. Yani direkt açık hava basıncına eşittir diyemeyiz. Sisteme su girişi olduğu sürece A kabından B kabına su geçişi gerçekleşmez. Arkadaşlar su girecek, sıvı yükselecek. Biraz daha su girecek, sıvı biraz daha yükselecek. E biraz daha su girecek, sıvı yükselecek. E en sonunda burada artık yükselecek yer kalmayınca su girdikçe buradan su yukarı doğru akmaya başlayacak. Yani A kabından B kabına sıvı geçişi olabilir. Yani burada e, gerçekleşmez diyor. Yani sanki kesin böyle bir şey olur. Yani gerçekleşme şansı yok demek istiyor. Bak dikkat edersen buraya. Su girişi olduğu sürece, yani su girdiği sürece diyor oraya diyor bir su girmez diyor. Olur mu? Su girer, bir süre sonra burada olacak, yukarı taşacak. Yani sorunun cevabı bir ve iki olmaktadır. Güzel bir soruydu, umarım açıklayabilmişimdir. Şekildeki X, Y, Z kapları gazları birleştirilmiş manometrelerle dengede bana basınçları soruyor. Şimdi aynı sıvı aynı derinlik, unutma. Bak buradan şöyle bir hiza çekebilir misin? Bak çekemezsin. Neden biliyor musun? Şu aradaki gazdan dolayı bu hizayı çekemezsin. Ama burası da civa dolu olsaydı kesinlikle bu hizayı çekebilirdin. Aynı sıvı, bak derinlik, derinlik aynı olurdu. Ama şu anda derinlikler aynı olmuyor çünkü araya boşluk girmiş. Aynı sıvı aynı derinlik ilkesini umarım açıklayabiliyorumdur. O yüzden hizayı buradan çekemezsin. Ama hizayı şuradan çekebilirsin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü neden? Bak şuradan baktığın zaman burası civa, burası civa. Yani burayla buranın hiçbir farkı yok. Buranın üstünde ne kadar civa var? Şu kadar. Peki buranın üstünde ne kadar civa var? Şu kadar. Bak aynı şey, gördün mü? Bir farkı var mı? Yok. Demek ki şu noktanın basıncı şu noktanın basıncına eşittir. Şimdi şu noktanın basıncı nedir? Z gazının basıncıdır. Çünkü burada Z gazı var. Bu noktanın basıncı nedir? E orası da Z gazının basıncıdır. Aynı kapalı kap. Peki şu noktanın basıncı nedir? Y gazının basıncıdır. Çünkü burada Y var. Burada da Y olur. Tamam.
Peki şu nokta X, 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 burası da X'tir. Peki şimdi bir denklem yazalım. X noktasının üzerinde bir kere burada P Z var mı? Var. Aynı sıvı aynı izah mantığıyla P Z'yi şuraya da aktarabilir miyiz? Aktarabiliriz. X gazının üzerinde iki H kadar civa var. Yani P X eşittir iki H artı bir de üzerinde Z gazının basıncı var. Yani şu var. Peki soldan denklem yazalım. P Y'nin üzerinde ne var? H kadar civa var. H artı bir de üzerinde yine P Z var. Dolayısıyla arkadaşlar buraya P Z'yi de ekliyoruz. Yani kısacası burada en büyük olan bir kere P X'tir. Çünkü P Z'den iki H kadar büyük. O zaman yazalım. P X en büyük. Peki P Y P Z'den ne kadar büyük? H kadar büyük. Yani ikinci sıraya da tabii ki P Y gelir. P Z ise hepsinden daha küçük. X, Y, Z sorumuzun cevabı A şıkkı olmaktadır. Düşey kesiti verilen ve gittikçe daralan boruda şekildeki gibi özdeş üç tane delik açılmış. Diyor ki borudan şekildeki yönde sıvı akışı sağlandığında özdeş kapların dolma süreleri nedir? Sıralama nedir? Şimdi sıvıyı buradan gönderdin. Sıvı nerede en hızlı? Burada en hızlı. Sıvının hızının fazla olduğu yerde basıncı azalmaz mı? Evet. Basıncı azaldığı için buradan su fazla hızlı fışkıramaz. Ama burada sıvının hızı yavaş. Hız azalınca basınç artıyor. Bernoulli ilkesi. Dolayısıyla burada hız az olduğu için basınç fazla. Basınç fazla olunca da bu suyu buradan daha fazla püskürtüyor. E buradan daha fazla su püskürtüldüğü için bu kap hemen dolar. Hemen dolar ne demek? Süresi az demek. Yani T bir süresi çok küçüktür. Kap hemen dolar. En geç dolan da en yavaş akıtan yani T üçtür. Dolayısıyla onun süresi de en uzundur. T iki de arada kalır. üç, iki, bir sorunun cevabı C şıkkı olmaktadır. Şekildeki düzenek dengede iken M musluğundan kapalı kaba bir miktar hava pompalanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi buraya bir hava girişi olduğu söyleniyor. Şimdi yorum yapabilmemiz için hava girişi olmadan önceki halini yazmamız lazım. Hava girişi olduktan sonraki halini yazarak aradaki farkları değerlendirmemiz lazım. Şimdi sonuçta şurada bir gaz var mı? Hava var mı? Var. Yani bu civaya şuradan bir P etki ediyor mu? Gaz basıncı evet. O zaman buraya P yazalım. Şimdi burada bir civa var. Civanın ağırlığı biliyorsunuz aşağı doğrudur. O zaman buraya aşağı doğru bir H demeyelim de H bayağı bir yüksek. Gelin biz buna ne diyelim? sıfır nokta beş H diyelim örneğin. Tamam. Şimdi burada da bir gaz var buranın içerisinde. Bu gazın basıncını da tabii ki civaya etki edecek şekilde ok yaparak göstermeniz gerekiyor. Bu okları yapmazsanız soru falan çözemezsiniz. Haberiniz olsun.
Şimdi aşağı doğru P gaz var. Artı aşağı doğru sıfır nokta beş H'lık bir civa var. Eşittir bizim dışarıdaki P basıncımıza. Şimdi içeri gaz pompalandığında kim artar arkadaşlar? Tabii ki de buradaki basınç artar. Yani havanın basıncı bir kere artar. Yani buradaki P artar. Peki buraya senin daha fazla civa getirme şansın var mı? Yok. Sonuçta buranın içerisinde ne kadar civa varsa hani o kadar civa var. Yani bu sıfır beşi değiştirme şansın yok. O zaman P'nin artmasına P gaz da artarak yanıt vermesi gerekiyor. Çünkü bu değişemiyor. Şimdi P gaz nasıl artar? Kapalı kaplardaki gazın basıncı nasıl artar? Gazın hacmi azalırsa basıncı artar. Hani P çarpı P bir çarpı V bir eşittir P iki V iki kuralı var ya. Eğer sen basıncını arttırmak istiyorsan hacmini azaltacaksın ki basıncı artsın. Hani P V eşittir N R T desek daha doğru olur. Yani param varsa ne rahat. Sonuçta buranın içerisine gaz giriyor mu? Şuraya girmiyor. N sabit. R zaten gaz sabiti. Sıcaklık da aynı. O zaman burası sabitse sol tarafında sabit olması için buranın basıncını arttırmak için hacmini küçülteceksin. Yani bu civa yukarı doğru kayar. Bu civa şuralara bir yere gelir. Yani yine sıfır nokta beştir ama yukarı kayar. Dolayısıyla H yüksekliği artar diyor. Çünkü H yüksekliği buradan burası olur artık. Yani artar, doğru. Boru içindeki gazın öz kütlesi artar. Şimdi gazın hacmi azaldı. Boru içindeki gazı küçük bir yere sıkıştırdık. E şimdi öz kütle mantığında ne var? Şimdi bu gazın miktarı değişmedi. Yani kütlesi aynı ama gazın hacmi küçüldü. Hacmi küçülünce öz kütle ne olur? Artar. Yani gaz biraz daha yoğun bir hale gelir. Yani arkadaşlar bu da doğru. Boru içindeki gazın öz kütlesi azalır diyor. Hayır, artar dedik. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir ve iki olacaktır canlar. Şimdi geldik çok çok efsane harika bir soruya. Videoyu durdur. Soruyu önce sen çöz, kendini dene. Açık hava basıncının P sıfır olduğu ortamda bileşik kapta K tıpası yerine takılmamış ama L tıpası yerine takılmışken sistem dengededir. Buna göre K tıpası yerine takıldıktan sonra L tıpası yerinden çıkartılırsa sıvı seviyesi hangi düzeyde dengede kalır diyor. Şimdi şu anda burada açık hava basıncı var değil mi? Ve tıpa açık olduğu için açık hava basıncı buraya da intikal etmiş durumda. Yani şuradan sıvıya etki eden basınç nedir derseniz ben P sıfırdır derim. Peki aynı sıvı aynı basınç ilkesine göre P sıfır burayla aynı mıdır? Evet, çünkü bura aynıysa. Peki buranın üstünde ne var? dört H kadarlık sıvı var. O zaman ben şunu yazabilirim. P sıfır eşittir dört H D G'ye eşittir. Çünkü bunun üzeri boş. Boş ya, hiçbir şey yok. Burada bir şey olsaydı onu da eklerdim. Yani dört H D G artı P gaz derdim. Ama gaz yok, boş.
Şimdi ne olacak? Ortalık karışacak. Diyor ki adam bu tıpayı yerine takacağız. Tamam ama bu tıpayı çıkartacağız. Bu tıpa çıkartıldığı anda burası P sıfır olur. P sıfır ne demekti? dört H D G. Şimdi şu noktadaki yeni basınç ne olur? Şu noktada silelim şunları. Şu noktadaki yeni basınç ne olur? Üstte P sıfır var. Bir de dört H D G var. P sıfır zaten dört H D G demek. Onu önceden anlamıştım. Bir de dört H D G var. Yani şu noktanın basıncı sekiz H D G olur. Ama şu noktanın basıncı nedir? Sadece içerisinde P sıfır var. Hani kapattık ya tıpayı. P sıfır. P sıfır ne demek? dört H D G. Şimdi akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket etmiyor muydu? Ediyor. E o zaman buradan buraya doğru sıvı geçişi başlayacak. Transfer başladı. Göç başladı. Şimdi sıvı şuraya geldiği anda ne olur? Hemen değerlendirmeyi almamız lazım. Arkadaşlar sıvı buraya geldiği anda buradaki gazın hacmi üçgen ikiye düştü. Bak eskiden üçtü. Şimdi burada dolunca bu gazın hacmi ikiye düştü. Ne oldu? Gaz basıncı artar. Çünkü gazlarda P bir V bir eşittir P iki V iki kuralı var. Eğer buraya ekstra bir gaz girmiyorsa. Tamam. Girmiyor. Başlangıçta basıncı neydi? dörttü. Yani dört H D G'ydi. Peki dört H D G iken bunun hacmi kaç bölmeydi? üç bölmeydi. Peki şu anda hacmi kaç bölme? iki bölme. O zaman basıncı ne olur? Yani P iki ne olur? dört kere üç on iki. iki kere kaç on iki yapar? altı. Yani arkadaşlar yeni durumda gazın basıncı artık altı H D G olmuş durumda. Yani şu anda buradaki gazın basıncı, yani şuraya etki ettiği basıncı altı H D G kadardır. Şimdi buradaki sıvının bir tanesi buraya aktığı anda bu sıvı seviyesi artık şuraya iner mi? İner. Bizim sıvımız nerede? Burada. Şimdi şuradan bir hiza çekelim. Eğer aynı hizada aynı basınç varsa akış sona ermiş olmak zorunda. Şimdi şuradaki basıncı bana söyleyin. Buranın üzerinde artık iki H var. Dolayısıyla iki H D G var. Artı bir de üstte ne var? P sıfır var. Şimdi bu tıpa açık olduğu için P sıfır değişmez. Yani burası hep P sıfır kalır. Yani dışarıyla aynı. Peki P sıfırı da yazalım. P sıfır ne demekti? dört H D G. iki H D G de burada var. Yani buranın basıncı altı H D G. E buranın basıncı da altı H D G. Eşitlik var. Eşitlik varsa denge sağlanmış demek. Yani X noktası hizasında sıvı seviyesi dengede kalır. Güzel bir soruydu. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Bundan sonraki soruları ve sıra sende sorularını da diğer videoda çözelim, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.